Mühimmat! Mühimmat hadi Sait, hadi Sait!
Anlat.
Tugay'da hiç hareket yok. Yakınlardan da anladığımız kadarıyla hiçbir şey yok abi.
Helikopter filan?
Yok.
Köyden kimseye ulaşabildin mi?
Abi diyorlar ki böyle cehennem yok.
Ah be oğlum. Kan kaybından ölecek bu çocuk. Başını yerde tut! Başını yerde tut! Ah! Çekil şuradan! Başını yerde tut! Gelme! İyiyim ben, gelme! Cemil Uzman vuruldu! Cemil Uzman vuruldu! Ateş! Yoğun ateş!
Devrem. Devrem. Tamam. İyileşeceksin. Helikopterler yolda.
Üfürme. Ters çantayı çekti. Maç kaç kaç.
Arda bir, Semih bir, Nihat bir.
Kapak olsun anasını satayım. Bu sefer doğru yerimden vuruldum Devrem.
Yok, yok, yok. Devrem dayan. Allah'ını seviyorsan dayan. Yalvarırım dayan.
At şunların. Tozunu at. Bitir işlerini.
Baba bugün dağlar Yeşil boyandı. Kim yattı, kim uyandı?
Komutanım.
Gelip de adam almayacaksınız. Bitti o işler. O işbirlikçiyi de alacağım sizden. Dilini kesip onu kaçıran adama yedireceğim. Bitti o işler. Bitti.
Sait. 12 ön. Fırlat.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Poyraz'ın meşhur adamı bu.
Poyraz'ın adamı.
Şimdiden altı kaybımız var. Kafayı bile çıkartamıyoruz. Çok kötü.
Lanet olsun. Çekiliyoruz. Çekilin. Çekiliyoruz. Hadi.
Ulan Osman Kanat!
Analar senin gibi doğursun be!
Ya sen niye uyumuyorsun?
Aman ne bileyim İbrahim.
Fatma, ne oldu gene?
Benim bazı şuramda, tam şuramda bir ağrı, bir yangın oluyor İbrahim. Ne bileyim. Sanki bir şey ürkütüp kaldırıyor beni.
Çekiliyoruz!
Baba bugün dağlar yeşil boyandı. Kim yattı, kim uyandı? Gözlerim agam, kalbime ateş düştü. İçinde yar dayandı. Gözlerim agam, su serptim ateş sönsün. Serptiğim suda yandı. Aman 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 elinden. Di gel otur o güzel boyuna, ben de öyle.
Poyraz'ın adamı. Sen artık ölüsün.
Baba bugün dağlar başı dolu kar,
Güle güle kardeşim.
benzim sarhokum dar.
Ben yanına gelene kadar.
Gözlerim agam,
Ben yanına geldiğimde
her gelen benzin sorar.
öcün çoktan alınmış olacak. Yemin ederim.
Bilmez kalbimde ne var. Aman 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 elinden.